Merhaba.
İsminiz?
Ayhan.
Ayhan Bey, kadın erkek eşit midir?
Kadına niye eşit olmasın?
Niye eşit olsun?
Niye eşit olmasın?
Anatomisi tutmuyor.
He?
Anatomisi tutmuyor.
Eşit değil çünkü kadınlar daha üstün.
Duyguları tutmuyor.
He?
Duyguları tutmuyor.
Şimdi o açıdan bakarsan başka olay.
Tamam şimdi şu an var olan
İnsan hakları açısından kadın erkek eşittir.
dir diyorsun.
He, kadın irade olarak daha güçlüdür.
Şimdi bir
Kadın irade olarak daha güçlüdür.
devam et. Devam et abi.
Erkek bedenen güçlüdür. Öyle mi?
Bir adım geri alı gelirsen kadrajı dolduruyorsun.
Allah.
Peki hocam şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim.
He.
Kadın erkek eşitliğini savunan pek çok bayan arkadaşımız var.
Ne yapıyorlar? Ne diyor?
Bayan arkadaşımız var. Kadın erkek eşitliğini savunan pek çok bayan arkadaşımız var.
Evet.
Siz de dediniz irade olarak vesaire eşittir.
Bak o başka, o başka.
Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim.
Şimdi insan hakları açısından kadın erkek eşit.
Tamam.